Aldık. Salı günü şiddetli yağmurda Kurbağalı Dere taşmıştı. Belediye işçisi Mevlüt Macit sel sularına kapılmıştı. Şimdi onun cansız bedenini bulma çalışmaları yapılıyor. 4 gün oldu ama hala ulaşılamadı. Sıradaki gelişmeleri, haberleri aktaralım sizlere. Haliç Tersanesi'nde Türkiye'nin en büyük açık hava fotoğraf sergisi açılıyor. Duygu Özel şu an sergide. Duygu'nun yanında ido Genel Müdürü Doktor Ahmet Paksoy ve fotoğraf sanatçısı Nihal Gündüz var. Duygu, sendeyiz.
Türkiye'nin en büyük açık hava fotoğraf sergisi Haliç Tersanesi'nde kuruldu. Haliç Tersanesi'ndeki yaşamdan kesitler sunulan sergi 70 bin metrekarelik alanda kuruldu. Ve arkamda görüyorsunuz her bir binanın üzerinde fotoğraflar var. Toplamda 65 fotoğraf bulunuyor. Ve bu serginin detayını fotoğraf sanatçısı Nihal Gündüz ve ido Genel Müdürü Doktor Ahmet Paksoy'la görüşeceğiz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Ahmet Bey, öncelikle size uzatmak istiyorum mikrofonu. Buraya bu sergi açma fikri nasıl oluştu?
Şimdi Haliç Tersanesi bizim denizcilik tarihimizin sembollerinden bir tanesidir. Fakat İstanbul'u için hep kenarından geçeriz ama İstanbul'u hep merak ederdi. Bu tersanenin içi nasıl, nasıl bir tarih barındırıyor? Bu projeyle biz aslında Haliç Tersanesi'ni İstanbullularla buluşturmuş oluyoruz İstanbul'un göbeğinde. Bunun yanında dünyanın en büyük filosuna sahip İDO'nun gemiler seferlere çıkarken, vapurlara binerken, martılara simit atarken aslında gizli kahramanları var bu tersanede. O gemileri sefere hazırlamak, pervanelerini, borularını, elektrik donanımı, kaynaklarını yapmak, fırtına gece gündüz demeden çalışan bu gizli kahramanlarımızı da aslında gün yüzüne çıkartalım dedik. Onlara da bir teşekkür edelim istedik. Nihal de, sevgili Nihal de burada uzun süre çalıştı. O doğal süreçte, o çalışma sırasında doğal olarak bu proje gelişmiş oldu.
Hemen Nihal Hanım'a uzatmak istiyorum. Nasıl gelişti bu fotoğraf? Ne kadar sürede çektiniz?
2 yıl önce geldim buraya. Aslında ilk bir aylık merakımı gidermek için geldim ama 2 yıl oldu. Ve bu 2 yıl sonrasında şu anda buradan proje bittiği için ayrılmak da biraz hüzünlü olacak sanırım.
Fotoğrafları yakın plan arkadaşım gösteriyor, rica ediyorum. Tek tek çekilmiş ve bunlar aslında her biri bir yaşam hikayesini anlatıyor, değil mi? Farklı farklı kişilerle çalışılmış. Ne kadar süre boyunca çalışıldı?
2 yıl boyunca buraya geldim. Boş zamanlarımda, evet, fırsat buldukça, hatta çoğu zaman ışığı, yağmuru, güneşi, yağmur sonrası çıkan o güzel güneşi kovalayarak geldim buraya.
Yaz kış çektiniz.
Her biri için çok çaba harcadık. Buradaki ustalar o kadar yardımcı oldular ki aslında ben bir nevi temsilci gibiyim. Onların buradaki yaşamını başka insanlara gösterebilmek için. Çünkü burada kesinlikle aracı oldum.
Aracı oldunuz.
Buradaki yaşam gerçekten çok ağır. Bizim dışarıda bildiğimiz gibi değil. Çok ağır şartlarda çok zor işçilikler yapılıyor burada.
Ve bunu İstanbullular bir şekilde görmüş olacaklar. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de tebrik ediyoruz. Sergi Haliç Tersanesi'nde dün açılış yaptı. Bugün ilk ziyaretçilerini kabul edecek. 11 Temmuz tarihine kadar ücretsiz olarak hafta içi 17-20.30, hafta sonu 10 ile 17 saatleri arasında gezilebilir. Sözü tekrar stüdyoya bırakıyorum Didem.
Peki Duygu Özel'e çok teşekkür ediyoruz.